Arkadaşlar bugün hepinize selam. Bugün sizlerle otomatik kapı yapacağız. Evet arkadaşlar, bu otomatik kapı şöyle çalışıyor. Böyle arkadaşlar. Bakın size bunun bugün nasıl yapıldığını göstereceğim. İlk önce arkadaşlar ben şunu ihtiyacınız olması gereken bloklar bunlar arkadaşlar. Şunu ben niye aldım bilmiyorum. Neyse. Tamam, devam edelim arkadaşlar. <clears throat> Ben ilk önce yapacak güzel bir yer bulayım arkadaşlar ilk önce. Bakın. Ve böyle kazıyoruz arkadaşlar. Yani aynı inşaat yaparmış gibi. Neyse arkadaşlar. Kazımızı yapalım ve böyle böyle bir şey oluşturuyoruz. Ve ondan sonra da böyle buraya şey oluşturuyoruz. Ve ondan sonra da o redstone'ları diziyoruz. Bekleyin. Şöyle miydi ya? Ha, tamam. Tamamdır. Arkadaşlar bu böyle. <clears throat> Ve ondan sonra da bu meşale üstüne blok koyup ve böyle kapatıyoruz. Ve arkadaşlar işlem tamamlandı. Tek yapmamız gereken buradaki şeyleri dizip tamam yapmak. Ve arkadaşlar aynı zamanda buraya redstone da koymayı unutmayın. Yok. Böyle. Bir de örümcek gider misin şuradan? Neyse arkadaşlar. Ben şunu böyle koyunca oluyor arkadaşlar. Ve böyle buraya da istediğiniz bloğu koyabilirsiniz. Ben cam koyacağım. Cam daha iyi. Ve böyle buraya basınç plakası koyuyoruz. Ve ondan sonra da diğer tarafı da koyunca bakın arkadaşlar. Böyle otomatik kapı yapabilirsiniz. Hatta bir şey mi yapsak? Daha şurada bir şey yapalım arkadaşlar. Ev yapınca uyumlu oluyor. Hatta şöyle dizelim şunu. Şöyle. Krallar gibi. Ya bir zombi şuradan git ya. Ne oluyor be? Neyse arkadaşlar. Hemen videomuza devam edelim. Hemen videomuza devam ediyoruz. Böyle görmüş olduğunuz gibi böyle otomatik kapı yapıyoruz arkadaşlar. Videomuza abone olup like atmayı unutmayın. Kanalımıza. <laughs> Neyse. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar böyle yapınca pistonlar görünmeyecektir. Yani güzel oldu bence. Yani. Arkadaşlar bunu siz de bir eve yapabilirsiniz. Hatta ben şimdi şöyle bir ev yapayım mı?
Abi domuz şuradan bir gider misin? Neyse arkadaşlar. Ben daha fazla sinirlenmek istemiyorum. Evet, hemen yapalım. Arkadaşlar buraya isterseniz evi de yapabilirsiniz. Böyle yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bugünkü videomuzda bu kadar olsun. Hepinize bay bay.